Ulan hayır, sabahın köründe darbukayla nereye gidiyorsun?
Basri teyze, Z takımı Arda beni çağırdı Abruka'ya, oraya gidiyorum. Aa pardon Basri amca.
Demek teyze, ben şimdi sana gösteririm. Al sana, al sana. Çabuk git bu evden.
Ben belediye başkanı Kamil. Bugünkü açılışımızda Hayri ablamız, ibi Z takımından Arda bizimle birlikte gösteri yapacaklar. Gö- gösterimize geçelim baylar bayanlar, merdivenden kayanlar.